Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Afyonkarahisar'dan sesleniyoruz. Yanımızda ahşap atölyesinde minyatür çalışmalarını sürdürmekte olan Hakan Bey bulunmakta. Öncelikle Hakan Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hakan Bey. Bizlere ve seyircilerimize kendinizden biraz bahseder misiniz? Ne zamandır bu sektördesiniz?
Emekliyim. on sekiz yıldır bu işlerle uğraşıyorum. Hobi olarak başladım. Zaman içerisinde geliştik. İşler büyüdü biraz da. Bu aşamaya getirdik. Zaman zaman müşterilerimizden aldığımız farklı izlenimler bizleri, beğeniler bizleri heyecanlandırıyor. Çalışma azmimizi daha da artırıyor.
Peki buradaki faaliyetlerimiz tam olarak nelerdir?
Şimdi tabii ki çalışırken başladım bu işe. Daha sonra atölye oluştu. Bize ne talep edilirse onu yapmaya çalıştık öncelikle. Daha sonra değişik projelerimiz oldu. Minyatür ürünler yapmaya çalışıyorum genelde. Hedefim buydu. Bunun yanında yavaş yavaş biraz daha büyüterek ilerliyoruz.
Yani sipariş üzerine çalışıyoruz, özel istek üzerine üretim gerçekleştiriyoruz burada.
Evet, doğrudur. Ee, sosyal medya üzerinden de pazarlamaya çalışıyorum. Yani talep geldikçe yapmaya çalışıyoruz.
Peki müşterilerimiz bir sipariş verdi. Atıyorum eee, bir sandalye siparişi, minyatür sandalye. Bunun üretim aşaması ne kadar sürüyor? Müşteriye teslimatı ne kadar süre içerisinde gerçekleşmekte?
Şimdi siparişi aldıktan sonra bir ön çalışma yapıyorum. Ee, ürünü hazırladıktan sonra müşterimizin beğenisine sunuyoruz. Ee, son aşamada beğenildikten sonra kargolama çalışması var. Yaklaşık bu en fazla azami beş gün içerisinde oluşuyor yani.
Peki merak ettiğim bir konu daha var Hakan Bey. Burada bu geniş atölyemizde tek başınıza çalışıyorsunuz ve e, toplu sipariş geldiğinde ne kadar sürede teslimini gerçekleştiriyoruz? Yetişiyor mu o ürünler?
Şimdi işin hacmine göre bir e, üretim süreci planlıyorum. Bunu da tabii ki çevremden de zaman zaman yardım alıyorum arkadaşlarımdan. Bu işi yapabilen yetenekli arkadaşlarım var. Onlarla paylaşıyorum. E, müşteri de süre açısından anlaşınca işi alıyoruz ve teslim ediyoruz başarıyla.
Yani söylediğiniz vakitte teslimini gerçekleştiriyorsunuz ürünlerin.
Yeter. Evet, doğru. Öyle oluyor.
Peki son olarak seyircilerimize ve bizlere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Şimdi herkesin bir hobisi olmalı öncelikle. İçinde ne varsa bunu zaman içerisinde dışına çıkarmalı. Ben öyle başladım, öyle yürüdüm ve yürüyorum. Ee, başarılar diliyorum bu işleri yapacak kişiler için de artık.
Hakan Bey, bu değerli hizmetlerinizden faydalanabilmeleri adına seyircilerimizle ve bizlerle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Instagram'dayım. Minyatür nokta ahsap.
E, Google'da minyatür tire ahsap nokta com adresim var. Bu söylediğim, e, adreslerden bana ulaşmaları yeterli oluyor müşterilerim için.
Yani iletişim bilgilerinize zaten oradan ulaşabilir seyircilerimiz.
Evet, evet.
Peki değerli izleyicilerimiz, Hakan Bey'e verdiği bu değerli bilgilerden ve hizmetlerden ötürü çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.